Huu! Benim belalı köpek oradaydı, belalı. Yuhuu! Bu aralar dinlediğim bir sanatçı var. Yeni keşfettim. Ee, bayağı da eskiymiş şarkılar yani, çok da yeni değil böyle. Karadeniz müziklerini de dinlemeyi çok severim. Ee, Ayşenur Kolivar diye bir sanatçı. Yani inanılmaz ya, inanılmaz. Resmen böyle keşfedilmemiş bir hazine mi diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum ya. Bir dinleyin. Karadeniz müziklerini sevenler anlayacaktır. Vallahi bende derin izler uyandırıyor. Çok dinlerken çok keyif alıyorum. Bu sıralar gece gündüz Ayşenur Kolivar dinliyorum. Twitch'te yayın yaparken bile açıyorum yani, düşünün. Bayıldım ya, bayıldım. Vallahi tebrik ederim. Yani saçma sapan şarkılar, saçma sapan klipler böyle milyon falan izleniyor ya, böyle değerli, kaliteli e, şarkılarda altlarda kalıyor. Bilmiyorum artık YouTube algoritması mı dersiniz, insanların beğenisi, ilgisi mi dersiniz. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Lütfen yazın bakın ya, yani dinleyin. Siz de anlayacaksınız. Ama yani Karadeniz müziklerini sevmiyorsanız, hiç hoşlanmadığınız bir türse, hani tulum sesini sevmiyorsanız, ne bileyim işte kemençe, o Karadeniz türküsünün şeyini, ritmini sevmiyorsanız açmanıza gerek yok. Seviyorsanız açın. Daha çok Karadenizcilere hitap eder yani. Eh. Bir de bu aralar işte biraz oyun oynuyorum. Kaçabiliyoruz falan. Hop su. Aman aman aman. Oy manzaraya bak.
Çok güzelmiş hava ya. Müthiş bir hava var ya. Müthiş müthiş. <laughs> Maşallah. Ne diyordum işte Ayşenur Kolivar'dan bahsettik. Ee, ben bir şey daha diyecektim bak unuttum ya. Harbiden ha, bir şeyden daha bahsedecektim. Bu köpek, bu köpeği de iyi olabilir Muzaffer'de. Ya köpekler motorla böyle giderken peşime düşünce panikliyorum ya.
Varsa panik yapmadan kaçmamız lazım.
Yok yok. Dur döneyim ben.
Benden.
Atla. Basarak beni, korkma.
Tamam reis.
Yuuu. Demirlerden tutabilirsin lan.
Ha tamam.
Evet abimi aldım. Şu an arkamda abim var.
Ya yavaş gidelim ama reis. Sakin gidelim.
Tamam reis, sakin, rahat ol bende.
Çok rüzgar geliyor ya. Yavaş yavaş. Oh, <laughs> reis ben öyle her zaman motora binmiyorum. Oh, <laughs> sakin gidelim. Ben her zaman motora binmiyorum. <laughs> İşim bir tuhaf oluyor. Ha?
Buradan boştepe'ye çıkılıyor işte.
Sakin sakin sakin. Sakin. <laughs> Sakin. <laughs> Oğlum yavaş gidelim ya. Acelemiz yok ki. <laughs> Ya reis.
Reis o tepeye çıkmamız lazım.
Ya tamam ama yavaş gidelim oğlum ya. <laughs> Ya bak. <laughs>
İşte rahat ol be, sıkıntı yok.
Tamam oğlum rahatım ben de alışkın değilim yani. <laughs> Allah Allah. Sanki her zaman motora biniyorum. <laughs> Yavaş yavaş gidiyorum.
Oğlum sen arkada bak, denge, dengemi bozma benim.
Oğlum yavaş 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 tamam. Sakin. Açamadım lan, çevirme var mı?
Tamam.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Oğlum yavaş tamam. Tamam.
La dursana, benim dengemi bozma.
Tam dengeni bozmuyorum da. Sen benim psikolojimi bozma.
Allah Allah.
Allah Allah. Psikolojimi bozmazsan dengeni bozma. Ya oğlum.
Nasıl, B M W gibi mi?
He?
B M W gibi mi?
Aynısı lan.
He? Hadi görüşürüz dede. Atla başkan.
Kim takayım ben ya?
Tak tak. Güzel oldu değil mi?
Ha. Temiz.
Hava aldık mis gibi ya.
Tabii canım mis gibi ya. Hava da çok güzel lan.
Çok güzel ya. Denize girdiğimiz havalar gibi.
Efsane. Şuradaki ormanı biçmişler, görüyor musun?
Evet. Manzara nasıl açılmış bak.
Evet ya, ağaçlar vardı biliyor musun orada?
Şu yan tarafa bak şimdi. Görüyor musun manzarayı?
Ha. Vay, inşaat başlamış.
Şuraya bak şuraya.
Aa.
Çok güzel manzarası var buranın ya.
Evet ya. Oha. Vallahi Allah ne temizlemişler ha. Çok güzel. Köyde ev dediğin temiz olacak.
Aynen öyle. Bak şu karşıdaki eve bak bak. Dört katlı.
Ya apartman dikmişler lan.
Ama çok güzel.
Ha, apartman olmuş anasını satayım.
Bayağı apartman olmuş evet.
Herhalde o kardeştir muhtemelen.
Tabii.
Dört kardeş. Muhtemelen öyle dikmişler. Bildiğin apartman lan o bildiğin. Otosanayi gibi. Kaçak.
Ağaç ne güzel açmış ya.
Aynen öyle.
Bembeyaz.
Mis gibi açmış, mis.